Merhaba. <laughs> Vallahi şeytan dürtü bir gülesim geldi ama neyse yapacak bir şey yok.
Oh, Allah güldürsün diyeyim.
Aynen öyle. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Korkmaz ailesinin meşhur olduğu ünlü videoları biliyorsunuz. Hep alışveriş videosuydu.
Ta koronadan beri.
Evet, hep böyle alışverişlerle meşhur olmuştuk. Sağ olsun bizden sonra da çok yapanlar oldu.
Evet.
Uzun zamandan beri biliyorsunuz alışveriş videoları fazla yapmıyoruz. Çoğu takipçilerimize demiş niye yapmıyorsunuz diye. Dedik bugün sizi kırmayalım, hemen bir video yapalım.
Biz bu alışveriş videosunu biraz havasını değiştirdik. Ekrem böyle gösteriyor takır takır. Biz öyle yapmıyoruz.
Evet.
Bunu sohbet kattığımız için başka oluyor.
Bizim sohbetli oluyor genelde alışveriş videolarımız ya. O yüzden yoksa herkes evine alışveriş yapıyor.
E ya tabii.
Herkes bir şeyler yiyip içiyor. Biz sohbetli yaptığımız için herhalde daha çok seviliyor. Herkes de diyor niye yapmıyorsunuz? O zaman bugün yapalım hemen.
Evet. Bu arada bir tane mister Home varmış. mister Home Instagram'da. Bizi takip eden geçen yaz nerede kaldınız diye. Çalışırken bizi dinliyormuş ses olarak arkadan podcast olarak dinliyormuş.
Ya.
Çok kişi öyle yapıyormuş. Bazıları uyumadan önce bizi dinliyormuş. Ninni gibi.
Evet, ses şeyi alıştığınızda ben bile çoğu kişileri kendisini görmeden tanıyorum sesinden. Aa şu mu bu mu diyorum.
Evet.
Ses kulağa aşinalık oluyor artık.
Tabii ki.
Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle hemen göstereyim. Her şey klasik mendillerimiz. Kendime bir tane şöyle kurt çipsi aldım. Kaufland'a giderseniz söylemesi benden, ister alın ister almayın. Bu hafta tost ekmekleri varmış. Bunların fiyatları yetmiş dokuz kuruşa. dört tane aldım. Bunlar şeye çok güzel oluyor. İsterseniz tostta kullanın, isterseniz yumurtalı ekmek yapın.
Evet.
Yumurtalı ekmek de bu çok lezzetli oluyor. Daha çok böyle yumuşak olduğu için
Hem bu küçük tost da çok şeye büyüklere nazaran çok e, ne diyeyim sana şey değil.
çiğ değil, değil mi?
Evet.
Evet, kızarmış aynen öyle.
Evet.
İhtiyacınız varsa Kaufland'dan alabilirsiniz. Yine aynı klasik şöyle çekirdekli ekmek aldım, yumurta aldım. Şöyle pastam biraz uzakta kaldı ama şöyle pastam var. Alışverişe gitmemizin şeyi de Allah nasip ederse yarın cuma günü, aa, hep denk geliyor şey doğum şeyini değil mi?
Evet.
Yarın Semih'imizin doğum günü, ilk göz ağrım Allah nasip ederse yirmi iki yaşına giriyor. Rabbim sağlıklı yaşlar, sağlıklı ömürler nasip etsin.
Amin.
Herkesin evladına diyoruz.
Evet. Bu arada arkadaşlar dört çocuğumuz var. Çok zarar var. Kaç çocuğumuz var? Dört.
Evet.
Üçünü görüyorsunuz, dördüncüsünü görmüyorsunuz.
Bazen Melih'i de görmüyorlar. Instagram'dan da bana yazıyorlar. Biz sizi yeni takibe başladık. Sizin kaç tane çocuğunuz var diye.
Evet.
Geçen günü şeye story paylaşmıştım. Terasta enerjiler vardı masada. Bir tane ablamız yazmış Eskişehir'den selam olsun. Kendisi Eskişehir'liymiş, Almanya'da yaşıyormuş. Küçük kızlara niye enerji içiriyorsun diye. Dedim herhalde bizi yeni takip ediyor. Benim dedim büyük oğlanlarım var. Ama görünmek istemiyorlar. Kızlar o gün portakal suyu içmişti.
Yani.
Bizim dört tane çocuğumuz var.
<laughs> Şimdi Melih de eskisi gibi katılmıyor. Ne katılmıyor? Yani o da büyüdü.
Zaman olmuyor onun daha çok.
Zamanı da olmuyor ama hani tabii yaş geçti başka oluyor. Biz çocuklarımızı baştan beri hiçbir şeye böyle zorlamadık.
Evet.
Kamera karşı geçmeden diye. Severek yaptı, isteyerek yaptı.
Evet.
İstemezse yani usulsüz tabii çekilir kenara.
Aynen öyle. O yüzden Semih'le Melih'im de var yani. Biri on sekiz yaşına girecek nasip ederse dokuzuncu ayda. Biri de yirmi ikiye giriyor.
Evet.
dört tane çocuğumuz var.
Evet, yakında torun severiz yakında diyelim. Bir, bir, birkaç sene.
Mumumuzu da aldık.
Heh.
Şöyle mumumuz dursun.
Allah aşkına bu okul davaları falan bitiyor. Kızların üç senesi kaldı. Ondan sonra okulmuş, kindergarten derdimiz kalmadığı için Allah'a şükür
Ondan sonra torunlar elinden tutarız artık.
kindergarten götürürüz.
Aynen. Ebeyle de ne yapacak başka? Büyük yaşlandık mı?
Yani yaşlandık biz.
Torun seveceğiz. Allah'ım göstersin o günleri herkese.
Amin amin. Bol bol. O ne? Abu.
Ocağa değdin.
Abu.
Şöyle sütlerimiz var. Yoğurt yapacağım sütlerimizden de. üç tane süt aldım. Ondan sonra patates salatası aldım tekrardan. Geçen de almıştık. Patates salatası zaten çok güzel oluyor yani. Böyle hafif olduğu için.
Evet.
Bir de yaz ayında gidiyor. Kışın zaten gitmiyor.
Ya geçen gün ayıp sonrası gece hiç ben yemek yemem ya. Bilirsiniz onu yoktur. Ya canım çekti. Bir acıkmışım. Bir oturdum.
Patates salatasını mı?
Yedim. Katır kutur yedim ya.
<laughs> Sene ben sabah kalktığımda boşunu gördüm.
Katır kutur. Katır kutur yedim ya.
<laughs> Vay vay vay.
Dibini, dibini sıyırdım ya. Görmemiş gibi yedim valla.
Vay vay. Ben de dedim ki gece bir fare gelmiş salata yemiş dedim ama o zaten az bir şey.
Ama az bir şey kalmış dibinden ya.
Bir kiloymuş ama.
Ya bir kilomuş da az.
Az var dibinde, evet.
O gün var canım çekti ki aşıran kadınlar gibi.
Afiyet olsun. Ama her zaman bir olmuyor. İyi gitsin. Dünyaya bir daha mı geleceğiz? Ye, iç, gez.
Ölmeyeceğiz mi?
Şöyle bir tane yağ aldım. Klasik bildiğiniz şöyle balıklarımızdan aldım. Çocuklara içecek aldım. İçecekleri her ne kadar sağlıksız olsa da her gün içmiyorlar ama yine de böyle aldık.
Biliyoruz.
Bunlar da elli dokuz kuruşaydı.
Şimdi bizim evde kakao çok tüketilen bir şey yani. Hakikaten yani Melih birçok içmiyor da Semih olsun, Gıza olsun çok seviyor.
Evet. Ondan sonra hemen şöyle geçelim ana şeylerimize. Bunlar da yine Kaufland'daydı. Bu hafta reklamdaymış. bir euro on bir kuruşa seviyorsanız <laughs> ocağa dokandığında oluyor.
Ya gözüm yapma şunu be. Olmaz.
Böyle Kaufland'dan alabilirsiniz. bir euro on bir kuruşa. Şöyle koyalım.
Arkadaşlar Türkiye'de BİM'de çok aradık bulamadık. Küçük kavanozlar vardı. Pilav günü yapacaktık yapısı olarak. Kereviz, mereviz vardı içinde.
Evet.
Biz de kereviz sevmiyoruz açıkçası.
Kereviz sevmediğimiz için aynen öyle. Böyle sade bulamadım.
Yani bulamadık.
Belki büyük yerlerde vardır da.
Ya zaten Simon yeri belli, şeyi belli, çapı belli.
Aynen. Ondan sonra şöyle yine aynı şekilde karnabahar aldım. Bunlar da bir kırk dokuzdu. Allah nasip ederse bu sene bunun turşusundan da yapacağım. Turşu çok yapıyorlar.
Çok şahane oluyor. Hakikaten yapmayan yapsın. Ben çok seviyorum. Hani karnabahar kızarmış hali ve turşu hali çok severim hakikaten.
Evet.
Yemeğini çok sevmem de kızarmış sabahleyin güzel gider.
Turşusunu da yapacağız bakalım.
Evet.
Turşuyu da yapalım. Ondan sonra söyledim mi bilmiyorum da biz bugün Kaufland'a gittik. Ondan sonra Türk bakkalına uğradık iki tane.
Evet.
Şöyle klasik her zaman aldığımız burgerlerden aldık.
Şimdi biz bunu hilale kullanıyoruz. Arkadaşlar Biz Anur'da aldık, Mecca Food'da aldık, hepsini aldık. Geçen aldım Mecca Food'lan şeysi burgerler güzel et olarak. Ama baharatı çok güçlü olduğu için bizim çocuklar çok sevmedi açıkçası.
Evet. Biraz fazla baharatlıydı.
Evet.
Onu da her zaman söylüyorum. Çoğu takipçilerimiz YouTube'a yazmıyorlar. Video da uzun olsun istemiyorum da.
Yok da ne altı dakika.
Yok yok daha var şeylerim.
Ha.
Ee, YouTube'da çoğu zaman yazmıyorlar. Instagram'dan yazıyorlar. Onu da sordular. Hangi marketten aldın diye cevap da verdim burada. Böyle sorularınıza cevap veriyoruz yani.
Yani.
Evet, görmüş olduğunuz gibi burada da kırmızı biberlerimiz var. Bunları da Türk bakkalından aldım. bir euro on bir kuruşmuş kilosu.
Ucuz hakikaten.
Keşke kapya biber olsa Türkiye'deki gibi de en güzeli aslında.
Kapya burada ateş pahası ya.
Evet. Kapyayı bulamazsınız arkadaşlar altın değerinde.
Pazarda dolaşırken bu sene Simav'da kapya yığmışlar oraya.
Evet.
Bizim orada burada diyorum hürmet görmeyin Türkiye'de, Almanya'da diyorum şey seni neye koydular, kral yaptılar.
Evet ya, gerçekten kapya biberi burada çok pahalı oluyor. Ben de bunları aldım. Zaman oldukça böyle alacağım bulunca dolaba koyacağım şey için.
Lahmacun, pide.
Lahmacunda, kıymalı pidede evet çok güzel oluyor.
Evet.
Mercimek çorbasında salçasız bunu kullandığınızda çok lezzetli oluyor.
Evet. Mercimek çorbası bir sanattır arkadaşlar. Bir sanattır o.
Çok güzel oluyor.
Onu herkes yapamaz. Hani hanım tutturuyor onu.
Evet, dün yapmıştım. Yine şöyle hemen göstereyim. bir euro on bir kuruşa. Bunlar da öyleydi galiba, bir euro on bir kuruş ya.
Öyle bir şey ya.
Öyle bir şeydi. Şöyle onlardan aldım.
Ha bu arada çok yorum geliyor. Diyor ki siz diyor nasıl bir uyumsal çiftsiniz diyor. Nasıl güzel anlaşıyorsunuz ikimiz diyor. Abo, abo.
Öyle mi diyorlar?
Vallahi diyorlar. Çok şey yazmış.
Çoğu yorumları da eşimin.
Bir de çok samimiyetimize dokunuyorlar. Yani sağ olsunlar yani.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Vallahi biz şey değiliz ya. Böyle video açınca ay kendimizi çok üst şeyde gösterelim, mutlu huzurlu gösterelim. Arka taraf ne olursa olsun demiyoruz.
Yani.
yirmi dört saat bizi izleseniz var ya, biz video önünde de böyleyiz, arkada da böyleyiz.
Yani başka kimse diyemez ki hava diye.
Yani ölümlü dünya ne olacak ki? Kimsenin kimseden bir üstünlüğü yok bence. Benim görüşüm. Hepimiz aynıyız.
Yani.
Ha sen çok zenginsindir, belki bir farklı yemek yiyordur. Ben, ben normal bir aileyimdir. Ben kalkıp başka yemek yiyorumdur. O yüzden herkes aynı benim için.
Ya şimdi biz arkadaşlar bu dediğim gibi YouTube'u hobi olarak yapıyoruz. Hobi. Yani bizim çok azimli olsa böyle çok şey yapsak bir başlık atarız, yok öleceğiz, yok kaldık, yok kocam beni dövdü, yok karım beni dövdü yazarız. Bakış alırız da samimiyetimiz kalmaz.
Evet.
Yani onun için yapmıyoruz böyle şeyler.
Çoğu aileleri de görüyorum ben. Bazıları günde üç dört tane video atıyorlar. Sürekli iki saatte bir video, iki saatte bir video. Ben severek hobi olarak yaptığım için günde bir tane çıkarsa amenna.
Çık çıkmazsa da o canı sağ olsun.
<laughs> Aynen öyle.
Bakılır, bakılmaz o başka bir şey. Bazı videolar var patlıyor gidiyor böyle, diyorum ki nasıl gitti bu diyorum video, anlamıyorum diyorum.
Aynen.
Bazıları ba bakılmıyor.
Aynen. Valla samimiyet her yerde önemlidir.
Her zaman olduğu gibi.
Samimiyet insan, böyle samimiyetsizlerin zaten yüzünden de belli oluyor. Tavrından, konuşmasından. O yüzden vallahi ben bir yere bile gittim mi böyle güler yüz isterim. Aman benim önüme ahım, ahım şahım yiyecek içecek getirmesin ama güler yüzlü olsun.
Tabii.
Bir bardak su koysun, o bana yeterli.
Yani bir iş, hani bir yere geliyorsun, dükkan çalışan eleman işi severek yaptığın yapmadığın yüzünü anlıyorsun.
Evet, hemen belli oluyor.
Yani.
Ondan sonra şöyle hemen kızlar pide istedilerdi. Pide yiyeceğiz diye ama eve gelince de niyeyse karnımız tok dediler. Alışverişte genelde böyle oluyor.
Onlar yoruldu galiba okula giderken.
Evet, yoruldular. Birkaç gün böyle alışasıya kadar erken kalkıyorlar ya, yorgunluk oluyor.
Evet.
Sonra alışıyorlar.
Bu arada arkadaşlar Almanya'da yeni okula başlayan Kuzey Westfalen'de bütün küçüklere başarı diliyoruz.
Aynen öyle.
Allah zihin açıklığı versin. on sene mecbursunuz okula gitme <laughs> şansınız yok.
Evet, bugün küçükler okula da başladı. Dün normal okul açıldı.
Evet.
İlkokula başlayanlar da bugün. Çoğu bizi izleyenlerin de vardır. Torunları başlamıştır mutlaka.
Evet.
Burada yazarsanız da seviniriz. Belki torunları da başlamıştır.
Küçük iyi mention'ı. İyi mention diyorlar onlara, iyi mention.
Evet. Rabbim zihin açıklığı versin herkesin evladına.
Amin. Allah yolunu açık etsin hepinizi.
Şöyle hemen kıyma aldım. Taze kıyma. Bakalım yarına doğum gününe bir şeyler hazırlarım artık. Dolapta da var ama taze olunca daha başka oluyor.
Evet. Evet.
Ve şöyle.
Indomie, Indomie, Indomie.
<laughs> Yine Indomie aldım. Türkiye'den de getirmiştim biliyorsunuz. Kaç seneden beri Almanya'dayım. Hiçbir şeyi beğenmemiştim hazır çorbaları. Ama niyeyse Türkiye'de bunları çok beğendim. Bugün de Türk bakkalında bulunca böyle hadi dedim tekrardan alayım. Gerçekten böyle insanı hiç yormuyor. Şeyi çok güzel, lezzeti çok güzel, aroması.
Aroması.
Türk bakkalından bunların içinde bir şey yok arkadaşlar. Böyle ekmek katkı yok yani.
Türk malı hanım.
İşte söyleyeyim de ben söyleyeyim de hani bazen gene de şey yapıyorlar ya.
Bim'de, Bim'de bile var. Ya gülüm, fitne, fesat her yerde var.
Evet.
Sen kafanı ağrıtma.
Ondan sonra şöyle bir tane marul aldım. Maşallah bugün marul da bayağı büyükmüş marul.
Marul da benden büyük. O ne ya? Hakikaten.
Her zaman da böyle denk gelmiyor. Marul aldım.
Bence marul var ya, boşu boşuna para. Bence. Bir düşüncem öyle.
Ben marulu. Bana sorarsan mesela et mi marul mu diye ben marulu çok seviyorum.
Ya ben maruldan bir şey anlamıyorum. Hakikaten ya. Huzuri para o ya.
Eşim bana çok kızar. Hani kızar derse şey, hayır hayır anlatıyorum.
Kız, ya sen de tandın ki şimdi böyle.
Şeye çok kızar bana.
Hı.
Ben genelde böyle yeşil bibermiş, domates, salatalık, marulu çok severim. Et köfte hiç aramam. Bana diyor ki böyle ıvır zıvır yiyorum diyor. İşte et ye, köfte ye, onları yemiyorum, bunları <laughs> yiyorum diyor.
Tabii.
Yeşillik yoksa benim için bitmiştir.
Bilirsin biber olmayınca olmuyor.
Aynen, ben onları çok seviyorum.
Yapacak bir şey yok.
Şöyle hemen sucuğumuz var. Sucuklar birazcık bu şeyle pahalaşmış.
Evet ama dükkanda yalan söylemiyorum. Bir markanın ismini söyleyeyim. Bir ucuz markanın sucukları vardı üç oraya. Hani a, hani bir kilo sucuk üç oraya.
Vallahi onu üç euroya sucuğu. <laughs> Sucuğu yersen bence kemik yersin herhalde.
Arkadaşlar ben tavsiye tavsiye etmem, Alman derim yani. Hakikaten Alman yani üç oraya bir kilo sucuk olmaz.
Aynen. Bunlar klasik zaten on üç, on üç kırk dokuza aldık ya.
on iki işte o civarda. on üç.
Öyle bir şey on üç kırk dokuza mı ne aldık? Klasik. Bizim yaşadığımız yerde böyle. Ondan sonra tekrardan sosis aldık. Bunun fiyatı hep üç euro oluyor. Bakmayın şuna.
Ama bu güzel bak hakikaten bak, bak. Bu tam tür üç oraya adam bir kilo sucuğu üç oraya veriyor. Düşünün siz düşünün yani farkı.
Evet. Güzel oluyor bu. Çok lezzetli oluyor.
O ne be babam yeter galiba valla.
Sürekli kolumu ocağa koyduğum için uyarı geliyor.
Ne yapayım gülüm, boy da uzun maşallah.
Ve şöyle klasik beyaz peynir aldık. Vallahi evimizde bugün hiç beyaz peynir kalmamış.
Aho.
Beyaz peynir kalmamış derken mozzarella'mız vardı ama Bizim Melih'imiz de biraz şeydir böyle. Yemek konusunda çok hassastır. Bir şey yemedi mi yemez.
Hayret köy çekmiş ki.
Bana çekmiş, itiraf ediyorum. Ben de öyleyimdir arkadaşlar. Eşim çok fazla şey yapmaz. Ben yemediğim bir şey yemem. Hemen burun kıvırırım.
Bu, bu arada arkadaşlar ben bu yurdan selam yollayayım. Bu Almanya'ya, Avrupa'ya şey yapalım, zeytin yollayan arkadaşlara selam söylüyorum. Şey yapan, eksportunu yapan. Ya biraz insafa gelin, insafa. Ne olmuş zeytin fiyatı ya?
Evet, zeytin gerçekten.
O zeytin fiyatı ne öyle ya?
Ben mark, artık buradan markasını söylemeyeyim de. Yani almayın, sen de söylemeyeyim.
Yarış altınla yarışıyor. Altınla yarışıyor.
Postacı geldi. Neyse bize şey yaptı da bizi değil.
İyi bakın.
Daha yeni aşağı doğru gidiyor.
İyi.
Ee, niye söylüyordum ya? He, her zaman aldığım o işte dokuz euro, on euro oluyordu. O almış olduğum marka. Şu an inanın zeytine baktım bugün aynı bidon, aynı kilo içinde on yedi euro olmuş. Siz düşünün on yedi euroya. O yüzden başka markalara <laughs> geçin diyorum ama şunu da söyleyeyim. Türkiye'de arkadaşlar yiyebileceğiniz bir zeytin kilosu da iki yüz T L'ydi.
O doğru.
Evet, iki yüz T L'ydi. Önceden biz hep arabayla gelirken işte turşu bidonlarında, yani büyük bidonların içerisinde çeşit çeşit zeytinler, zeytinyağları bagajı doldururduk.
Ama hediye dedik, hediye.
Evet. Bagajı doldururduk. Bu sene yarım kilo dahi zeytin getirmedik. Niye derseniz çünkü aynı para, gerek yok kilo şeye, yük yapmaya gerek yoktu.
Arkadaşlar e, Uşak'a gittik. Uşak'ta Migros var, böyle Kipa diye bir yer var. İşte Migros vardı. O Uşak, bir de Migros'un işte böyle şey olur, yiyecek yerleri olur böyle. Ekmek mamulleri falan olur. Orada gördüm.
Küçük bir karay gibi değil mi?
E, küçük P K K gibi evet.
Ha, evet. <laughs>
dört zeytini koymuşlar pakete on euro. on lira.
Evet, on T L. Evet.
on, on T L.
Aynen.
dört zeytin paketin içinde ambalajlı on T L'di.
Evet.
Bu gözü de onu gördük ya.
Aynen. Orada hatta şey almıştık herhalde. Pideler falan bir şeyler almıştık, simitle.
Evet.
Dört tane şöyle şeyde zeytin vardı. Yani o kadar dikkat edeceğiniz ki o paketi açarken dört zeytine gel biri gitmese kaldı üç.
Ağlas, otur ağlas.
<laughs> Gerçekten öyleydi değil mi?
<laughs> Allah'ım dedim, yazık dedim. dört beş koydun en azından dedim ya. dört ne ya?
Aynen vallahi şu an gülüyoruz ama ağlayacak halimize gülüyoruz. Yapacak bir şey yok.
Şimdi
Gerçekten çok çok pahalıydı arkadaşlar.
tabii şimdi yani bakar arkadaşlar en büyük yani yorum yani başka yere bakıyorum. Bize haber geliyor, Instagram geliyor, başka yerden haber geliyor. En çok şikayet pahalılıktan.
Evet.
Aşırı pahalılıktan, aşırı pahalılıktan. Yani euro bile bozdursan değil, sterlin bile bozdursan yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor.
Evet. Biz bir de var ya, lafını kestim.
Buyur.
Türkiye'den geleli en çok yorumu şeyden aldım. Türkiye'ye gittiniz geldiniz, o kadar gurbetçi gitti geldi ama o kadar açık sözlüsünüz ki hiç saklamıyorsunuz. Türkiye'nin gerçeği pahalılığı söylediniz diye çok yorum aldık. Gerçekten öyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bir günde hiç böyle yani lokantayı saymayın bile iki yüz euro gider mi ya?
Evet.
yedi bin T L diye gitti öyle ya.
Aynen. Çok pahalıydı gerçekten. İnşallah bir an önce düzelir. Yani Türkiye'de yaşayanları da bize yazıyorlar işte alışveriş yapıyoruz, biz alamıyoruz diye. Gerçekten onları da anlamış oldum bu gittiğimle.
Aa, tabii ki, tabii ki.
Çok çok pahalıydı.
Tabii ki.
Dediğim gibi inşallah ne bileyim seneye biraz düzelir.
İnşallah.
Bir kilo zeytinin iki yüz T L olduğu bir yerde gerçekten zor.
Bakacağız bakalım nasıl olacak diye.
Aynen öyle.
O zaman ne yapalım? Videomuzu burada sonlandıralım.
on altı dakika oldu. Çok konuştun yine sen.
Olsun. Ne yapalım? Dünyaya bir daha mı geleceğiz? Konuşun bitsin ya. Kötü olmadıktan sonra.
Kimi götüreceksin ki?
İşte.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Huzurla kalın, sağlıkla kalın. Görüşürüz.
Aynen.